Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Libya'da Ulusal Birlik Hükümeti'nin İtalya ile bir gaz anlaşması imzalaması, geçen yıl Ekim ayında Türkiye ile Libya Ulusal Birlik Hükümeti arasında imzalanan hidrokarbon anlaşmasına itiraz eden Mısır ve Yunanistan'a da cevap oldu. Libya ile İtalya arasında imzalanan Akdeniz'de doğal gaz alanında işbirliğini kapsayan sekiz milyar avroluk anlaşma, sadece Trablus'un ihracat kapasitesini artırmakla kalmayıp Ulusal Birlik Hükümeti'nin bazı bedeller ödese de çeşitli siyasi hedeflere ulaşmasını sağlayabilir. Libya Ulusal Petrol Kurumu ile İtalya'nın gaz şirketi Eni arasında başkent Trablus'ta yirmi sekiz Ocak'ta imzalanan anlaşma, toplam gaz rezervinin altı trilyon metreküp olduğu hesaplanan sahaların geliştirilmesini kapsıyor. Anlaşmayla, iki bin yirmi altıdan itibaren bu sahalardaki üretimin günlük yedi yüz elli milyon fit küpe çıkarılması ve üretimin üçte birinin ihraç edilmek üzere İtalya'ya tahsis edilmesi hedefleniyor. Anlaşmaya konu olan iki saha, daha önce keşfedilmesine rağmen anlaşmanın yirmi yıldır gerçekleştirilen en önemli anlaşma olduğu ifade ediliyor. Taraflar arasında iki bin sekiz yılında iki sahanın geliştirilmesi konusunda varılan anlaşma güncellenerek Eni'nin yabancı ortak payı yüzde otuzdan yüzde otuz yediye yükseltildi. Bu anlaşmayı önemli kılan ise, Muammer Kaddafi dönemi dahil son yirmi yıldır art arda gelen hükümetlerin, Libya'yı küresel enerji şirketleri için cazip hale getirememesinden sonra gerçekleşmesi. Bununla birlikte anlaşma karşıtı eleştirel sesler de yükseliyor. Hatta bunlardan biri de U B H'nin içinden, Petrol Bakanı Muhammed Avn'ın anlaşmanın içeriğine yönelik eleştirileri.